Nakliye fiyatları yurt dışından gelen, özellikle uzak doğudan gelen ham maddelerde 6'ya katlanmış, 5'e 6'ya katlanmış durumda. Ham madde fiyatlarında inanılmaz artışlar. Zaten ÜFE ile TEFE arasındaki farkı da %25'lik bir puana kadar çıkardı. TANF'tan ayrılmamızdaki en önemli sebep, TANF'ın tüzüğünde bütün derneklerin tamamının, hani çoğunlukla kararların çoğunlukla değil, bütün derneklerin ortak olarak karar vermesiyle kararlar çıkabileceği için biz onun işlevsiz olduğunu düşündüğümüz için ayrıldık. İthal ürün getiren ve bunu burada ağırlıklı olarak yabancılara satan üyelerimizin çok önemli bir sorunu var şu özellikle son 3-4 aylık dönemde. Konteyner fiyatlarının artması, dövizin artması, bir de gümrük vergilerinin artmasıyla beraber neredeyse, neredeyse değil, Avrupa'dan biz pahalı hale geldik ve yabancı müşteriyi yurt dışına kaçırıyoruz demeye başladılar. İşletmiş olduğunuz alışveriş merkezlerinin kimisine 12 milyon, kimisine 7 milyon, kimisine 8 milyon lira yönetim gideri faturası kesiyorsunuz ve bu faturalarda küsuratlı. Mesela 10 milyon 712 bin 313 lira. Bunu diyorum nasıl hesaplıyorsunuz? Bunun diyorum bir dökümünü verir misiniz bize? Bu diyor ticari sır diyor, biz bunu veremeyiz diyor. Biz bizim oradaki yatırımcıyla aramızda bir anlaşma var. Bu doğrultuda biz ona bir yıllık bir fatura kesiyoruz ve o da bize bunu ödüyor. Parasını da bizden alıyor. Parası bizden alınmış olan bir bedelin biz alamıyoruz, gerekçesini alamıyoruz.